Varmış bizzat söyledi. Cinayeti anlatırken de zaten dedi bana bir şey olmaz. Olan dedi kocam olur. Kocam cezaevinde olduğu için dedi o üstlenir bu suçu. Gerekirse de biz bakarız. Hatta bu olaylar esnasında da annesi 40 milyar gibi bir para harcamış. Kim yaptıysa cezalandırılsın diyorum ben.
Bana da açtı.
Beyefendinin bu açıklamalarının ardından yani bu Fatma Hanım geldikten bir hafta sonra yapılan bir röportaj.
Bana da açtı. Ha, bana da ev açtı.
Hani bazen diyorsunuz ya niye yarıda bıraktınız? Çünkü artık bir saatten sonra bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Üstelik şimdi bir itirafçının da yani o gerçi televizyona çıkmak istedi. Ama şimdi bu kişiyi öldürdüler, dört parçaya ayırdılar, ev taşıyormuş gibi çekyatın içine koyup Anadolu yakasına bir yere gömdüler diye iddia etti. Korkuyordu da aynı zamanda. Bence doğrusunu yaptık. Biz savcıya ve polise yönlendirdik beyefendi.
Bana da söyledi.
O saatten sonra da teknik takip altındalardı. Ve o teknik takibin sonucunda efendim sevgili olan Nurşen, babası Salim, annesi Naciye, eşi Bilal ve akrabalarından Ahmet tutuklanarak cezaevine gönderildiler. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube'ye bağlı Kayıp Büro Amirliği ekiplerine gitsin. Efendim bu alkışlar. Öte yandan Hakan Öner'in gömüldüğü yeri bulmak için Arnavutköy'deki ormanlık alanda bir arama çalışması yapıldı. Ancak Hakan Öner'e ulaşılamadı. Bize bilgileri veren kişinin bütün anlattıkları doğru çıktığı için ben açıkçası Anadolu yakasında bir yere gömdükleri konusundaki iddiasını da daha inandırıcı buluyorum. Çünkü o beyefendinin bütün dedikleri doğruydu. O gece onun iddiasına göre ve polisin de yaptığı tahkikata göre ki doğruladığı o açıklamaları, o gece Nurşen ailesinin baskısına dayanamayarak Fatma Hanım'ın oğlu Hakan'ı eve çağırıyor. Her şey o evde gerçekleşiyor. Bu cinayetin ardından da aile evi de taşıyor. Bir nakliye aracıyla onu da çekyatın içine koyarak bir yere götürüp gömmüşler. Şimdi tabii nereye gömdükleri de anne için çok önemli. Çünkü anne diyor ki benim oğlumun kemikleri olsun bulunsun, ben onu mezarını bilmek, mezar yerini bilmek istiyorum. İşte savcılık ve tutuklanma görüntülerini de izleyelim efendim. Gömdükleri de anne için çok önemli. Çünkü anne diyor ki benim oğlumun kemikleri olsun bulunsun, ben onu mezarını bilmek, mezar yerini bilmek istiyorum. İşte savcılık ve tutuklanma görüntülerini de izleyelim efendim.
Savcı çağırmış.
Hakan Öner'in kaybı ile ilgili yapılan teknik takip çalışmaları sonrasında Nurşen Ekin'in ailesinden bazı kişilerin Hakan Öner'in kaybıyla alakaları olduğu tespit edildi. 12 kişi Gayrettepe Asayiş Müdürlüğü bünyesinde bulunan Kayıp Şahıslar Büro Amirliği ekiplerince gözaltına alındı. İçeride şu anda sorgulama işlemleri devam ediyor. Hakan Öner'in öldürülmesiyle ilgili olarak gözaltına alınan 12 kişinin sorgulama işlemleri tamamlandı ve şahıslar emniyet güçleri eşliğinde Gayrettepe Asayiş Şube Müdürlüğü'nden çıkartılarak Bakırköy Adliye Sarayı'na götürülüyorlar.
2013 yılının Kasım ayında 35 yaşındaki Hakan Öner'in kaybolması üzerine annesi Fatma Öner programımıza başvurmuştu. Programımızda yapmış olduğumuz çalışmalar sonrasında oklar Hakan Öner'in yasak aşkı Nurşen ve eşi Bilal üzerinde yoğunlaşmıştı. Kayıp şahıslar büro amirliğine bağlı ekiplerin teknik takip çalışmalarına takılan telefon görüşmeleri sonrasında Hakan Öner'in öldürülmesi şüphesiyle 12 kişi zanlı olarak gözaltına alındı. Savcılık sorgulaması gündüz saatlerinde tamamlandı. 6 kişi savcılık tarafından tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. 6 kişinin yargılaması Bakırköy Adliyesi'nde devam etmekte. Bakırköy Adalet Sarayı'nda görülen dava sonuçlandı. Mahkemeye sevk edilen 6 şüpheliden bir tanesi serbest bırakıldığı bilgisine ulaştık. Onun dışında Nurşen Salim, Bilal Ahmet ve Naciye Ekin'in tutuklu olarak yargılamalarına devam edileceği bilgisine ulaştık. Zanlılar adliyeden polisler eşliğinde çıkartılarak cezaevine götürülecekler. Hakan Öner'i siz mi öldürdünüz?
Hayır.
Siz mi öldürdünüz Hakan Öner'i? Nurşen Hanım, olayı bilmediğinizi söylemişsiniz. Konuşacak mısınız? Pişman mısınız? Nurşen Hanım, olayı bilmediğinizi söylemiştiniz. Siz mi neden oldunuz cinayete? Tutuklanarak cezaevine gönderilen 5 zanlıdan Nurşen ve Naci hemen önümüzde görmüş olduğunuz araç ile cezaevine götürülüyor. Erkek zanlılar ise çevik kuvvet minibüsüyle bundan sonraki cezalarını çekecekleri cezaevine götürülüyorlar. Mahkeme tarafından tutuklanan Nurşen ve Naciye Bakırköy Kapalı Kadın Cezaevine getirildiler. İşlemleri tamamlandıktan sonra cezaevine teslim edilecekler. Nurşen Hanım.